Herkese merhabalar güzel insanlar. Ben Alper Forza. on dokuz Nisan Cumartesi gününe ait iddaa tahminlerimle karşınızdayım. Bugünkü başlığımız hayal et ve gerçekleştir. Bugün sizden ricam şu: lütfen videoyu başından sonuna kadar dikkatlice dinleyin ve söyleyeceklerimi kulak verin. Çok fazla konuşmayacağım ama net şeyler söyleyeceğim ve sizin her birinizin faydasına olabilecek, bugün kazanmanızı sağlayacak e, bilgiler ve tecrübeleri sizlere aktaracağım. Çünkü bugün cumartesi, bahis anlamında çok ama çok önemli bir gün. Ben her zaman olduğu gibi sizler için üç tane tahmin hazırladım. Bugün çektiğim video her zaman olduğu gibi radyo tadında bir video olacak. Beni görmeyi özlemişsinizdir mutlaka. Yakın zamanda tekrardan bir kamera açarım, tekrardan hasret gideririz. Şimdi canlar, bugün önemli. Bugün hem paranızın kıymetini bilin hem değerini bilin. Tamam mı? Ve ona göre oyunlar yapın. Bir kere herkes bir kombine yapsın bugün. dört maçlık beş maçlık kombine yapmayın. Şansınızı çok düşürürsünüz. Ama üç maçlık bir kombine her zaman idealdir. Tamam mı? Standart bir bütçeniz olduğunu düşünün. Bu bir. İkincisi, bakın iyi dinleyin. iki buçuk gol üstü, dört buçuk kart üstü, dokuz buçuk korner üstü, karşılıklı gol var. Bu gibi market seçeneklerinde şansınız yüzde elli. Siz bu üç tane yüzde elliyi tek kupona koyduğunuzda şansınız yüzde on beşlere kadar düşüyor. Tamam mı? O yüzden sizler kuponunuzu yaparken mümkünse bir tane yüzde elli bulun ihtimalle. Yanına da işte yüzde altmış, yüzde altmış beş, yüzde seksen ihtimalle maçları bulun ki kazanma ihtimaliniz yükselsin. Sizler abi analizi, veriyi, işte takım kadrolarını, yok şöyle oynamış, yok bu, bunları geçin. Gözünüz kapalı zaten bunları yaptığınızda yine de gelme ve kazanma şansınızın bahiste olduğunu göreceksiniz. Bunlar çok çok önemli bilgi. Neden bunları söylüyorum? Şimdi sizlerle paylaşacağım. Şimdi dün gruplarında yine kasa kombinisi kazandı arkadaşlar. Son dört günden beri üst üste kazanan dördüncü kasa kombinisi. Adam düşün, standart sadece benim kasa kombineme her gün on K on K oynuyor. Tamam, bazen yirmi beş yapıyor, bazen yirmi yedi yapıyor, bazen otuz yapıyor. Ama her zaman her gün kasasına on K ekledi, beş K ekledi, on beş K ekledi ve ciddi anlamda bir katlamasına vesile olduk. İnsanların gruplarında şu anda maddi anlamda bir refahı ve bir huzuru oluştu. Neden? Çünkü ben ne demiştim bunlara? Cuma günü önemli, size bir sermaye yaptıracağım. Ve o sözümde durdurdum. üç tane çok güzel tahmini sizler zaten ekranda görüyorsunuz. Ama önemli bir şey anlatayım size. Şimdi dün Galatasaray'ın kazanacağını size hem YouTube'daki e, arkadaşlarımıza, sizlere ve grubundaki arkadaşlara her birinize söyledim ve oyunlarımda da vardı.
Bütün Türkiye dün Galatasaray maçında iki buçuk gol üstünden yattı. Karşılıklı gol vardan yattı. Değil mi? Her birçoğunuz yatmıştır. Fakat ne ben ne de grubumdaki herhangi bir insan Galatasaray maçında full kazanç sağladı. Neden? Tahminim netti çünkü ya Galatasaray kazanacaktı ya da ee, işte ilk yarı bir vermiştim. O da günün kalesi ekranda görüyorsunuz. Bir de benim özel grubumdaki üyelere de bir de dokuz buçuk korner üstü vermiştim. Tertemiz. Tertemiz. Ya siz bakın etrafınızda kimi takip ediyorsunuz yorumlar. Herkes iki buçuk üstü vermiş abi. Galatasaray iki buçuk gol üstü. Bodrum karşılıklı gol var. İlk yarı bir buçuk gol üstü. Şu, sonra diyeceksin ama Alper hocam işte otuz tane kırk tane şut çıktı. Dünyalar kaçtı. Abi ne diyorum size? iki buçuk gol üstünde. Karşılıklı gol vardı. Şansın yüzde elli. Böyle yani maalesef bu iş böyle, bu işin matematiği böyle. İsterse beş yüz tane şut atsın. iki gol çıktı abi. Sonuç bir şey değişmiyor. Size söylemek istediğim bu. Dikkatli yapın yani oranlarını, şey oyunları. Şimdi ben gruplarımda dört tane canlı paylaştım arkadaşlar. dördü de kazandı. dörtte dört. dörtte dörtten sonra devamını getirebilirdim. Getirsem kazanırdık da. Ee, muhtemelen altı ya da yedi de olabilirdi. Fakat size bir şey öğreteyim. Bahiste kazanma psikolojisi diye bir şey var. Eğer yeteri seviyede kazanmışsan orada dur diyeceksin kendine. Tamam mı? Yani bir canlın kazandı, iki canlın kazandı, beş canlın kazandı, artık dur yeter. Uzatma. O gün güzel uyu, huzurlu uyu. O parayı çek, harca, ye ya da ihtiyaçlarını gider. Anlatabiliyor muyum? Dün, dün ben neden e, dört canlıda bırakmak istedim? E, kasamız olsun. Hafta sonuna giriş yapacağız. Herkes mutlu. Ana oyunlar gelmiş, canlılar gelmiş. Tamam dedim. Bakın ekranda da üç tane Forza'nın kuralı var. Mesela bahisten hiç anlamıyorsanız Forza'nın kuralını uygulayın. Neden? Benim bahis dünyasına bıraktığım en güzel miraslardan bir tanesi. sekiz dokuz yıl önce Avrupa'da mucidi olduğum Türkiye'ye getirdi. Şu anda her, hemen her birinizin öğrendiği ve uyguladığı bir şey. İlk yarı, ilk yirmi dakika iki gol çıkmışsa ilk yarı iki buçuk gol üstü alınır. Ben aynı zamanda grubumdaki insanlarla da gurur duyuyorum. Neden biliyor musunuz? Bakın benim son canlım işte ekran saat yedi buçuktan sonra paylaşmadım. Ben dün günün kalesine ne demiştim? Galatasaray ilk yarı bir kazanır. Şimdi ben genelde ilk yarı gollerimi arkadaşlar dakika yirmiden sonra alırım. Neden? Hem oran olarak güzel getirisi var.
Hem de sabırla beklemeyi de öğrenmiş oluyorlar. Şimdi dün ben grubumda belki Galatasaray maçıyla alakalı canlı paylaşmamış olabilirim. Ama korneri bildik, ilk yarı bildik, işte, ee, ondan sonra maç sonucu bildik, o apayrı. Fakat ben grubumdaki insanlara bahisi, iddiayı o kadar güzel öğrettiğimi düşünüyorum ki adam artık beni beklemeden Alper Hoca kaleye ilk yarı bir vermiş. Muhtemelen ilk yarı gol çıkacak. Ve adam ne yapıyor? Sabırla bekliyor. Dakika yirmi yirmi beş arası ilk yarı golünü alıyor. Ya da oran yükseltmek isterse otuzdan sonra alıyor. Ve çat kazanıyor. Gel, dün öyle mesajlar geldi. Mesela çok hoşuma gitti. Senden öğrendim diyor Alper abi. İnsanlar kart bahislerini benden öğrendiler. Bazı taktikleri. Ya da korner nasıl alan onları öğrendiler. Yani burası arkadaşlar sıradan bir tahmin grubu değil. Burası profesyonel bir grup. Sen bin dokuz yüz doksan yedi yılından beri bu işin içinde olan yirmi sekiz yılını vermiş bir adamı dinliyorsun şu anda. Dünya ikincisi olmuş. Forza'nın kuralını getirmiş. elli ikide elli iki gibi bir bahis, muhteşem bir bahis serisi yapmış. İnsanlara inanılmaz paralar kazanmış bir insandan bahsediyoruz. Yani Alper Forza'yı dinliyorsun. Kendinden bahsediyorsun. O yüzden benim söylediklerime gerçekten kulak asın. Belki ben size yüzde yüz tabii ki kazanç vaat etmiyorum ama kazanma ihtimalinizi arttırmanın yolu da bu. Tamam canlar? Ha, gruplarımla alakalı nasıl katılacaksınız? Videoyu sonuna kadar dinleyin. Orada size bilgi vereceğim. Hadi bakalım günün tahminlerini geçelim kısa kısa. Almanya Bundesliga ile açılışı yapalım. Heidenheim'la Bayern Münih karşılaşıyorlar. Bayern Münih için çok zor maç arkadaşlar ve Inter maçından sonra moralleri çok çok kötü. Elendiler. Ve olası bir ters skorda ben o moral bozukluğuyla oyuncuların hata yapacağını ve kartları peş peşe göreceğini düşünüyorum. Keza bu karşı tarafa da yansıyacaktır. Yani hırgür çok fazla çıkabilir maçta. E, maçta zaten üç buçuk kart beklentisinin e, verisel oranı da yüzde altmış. Yani yüzde altmışa bir yetmiş dört alınır mı? Bence alınır. Tabii ki alınır. Çok sağlamcı varsa böyle e, arkadaşlar, tabii benim verdiğim bir barimin altına düşebilirler. Sürprize kaçmak isteyen de bir üstüne çıkabilirler. Ama ben burada orana gitmek istedim. O yüzden tahminim ilk yarı üç, e, ilk yarı diyorum, <laughs> özür dilerim. E, maçta üç buçuk kart üstü çıkar. Oranda bir nokta yetmiş dört değerlendirenlere hayırlı olsun. İspanya'dayız. Barcelona ile Celta Vigo karşılaşıyor. Ben arkadaşlar Barça'nın son iki maçını beğenmedim ki bilirsiniz ben sezon başından beri Barça'yı takip ederim. Maçlarını genelde de golden yana kullanırım. Üstler geçeriz. Kolay bir şekilde de birçok ekmeğini yedik ama e, son iki maçından dolayı ben birazcık tedirginim canlar. Ama bu tabii ki sizin için bir endişeye mal vermesin. Bu sadece benim bakış açım. Fakat korner konusunda Barcelona çok cömert. Maçlarına çok fazla korner çıkıyor. Burada hem ben risk yönetimi de yapmak istedim. O yüzden tahminim ilk yarı üç buçuk korner üstü oranda bir nokta otuz değerlendirenlere hayırlı olsun.
Artık Türkiye Süper Ligi ile finali yapalım. Göztepe ile Beşiktaş karşılaşıyor. Yani Göztepe arkadaşlar iç saha maçlarında ilk yarı e, tempolu oynanır. E, ben bu maçta iki takımın da ilk yarıdan karşılıklı kornerler bulup bu baremi aşacaklarını düşünüyorum. Zor bir maç. Tahmini de çok zor bir maç. Bir Beşiktaş taraftarı olarak söylüyorum. E, o yüzden burada birazcık böyle kaçamak bir tercihte bulunmak istedim. Ama tabii ki gelecek tahmini vermek benim asli görevimdir. Kaçamaktan kastım hani taraftan ya da kornerden, şey taraftan ya da golden kastım tabii ki. O yüzden korner benim için güvenli bir liman olarak gözüküyor. Tahminim ilk yarı üç buçuk korner üstü, oranda bir nokta otuz dört. Değerlendirenlere hayırlı olsun. Bugün size verdiğim bu üç tane tahminin toplam oranında üç yaptığını söylemek isterim. Şimdi sizden bir ricam var. Lütfen videoyu sadece bir saniyeliğine durdur. Beğeni butonuna bas ve izlemeye devam et. Teşekkür ederim. Eyvallah. Cansınız. Ee, gördünüz maçlara. Sizler bu kanalı şu yönden seviyorsunuz. Alper Hoca'nın tahminleri net. Bir bakalım ne diyor. üç tane maç veriyor adam zaten. Kafanıza yatarsa isterseniz içinden alıyorsunuz. İsterseniz hepsini oynuyorsunuz. Güzel gönlünüz nasıl isterse. Ee, gruplarımla alakalı bilgi vereyim. Bakın bugün cumartesi, çok riske atmayın kendinizi. Eğer bahisten, iddiadan çok anlamıyorsanız, devamlı kaybediyorsanız grupta yaptıklarım ortada ya. Son dört gündür üst üste kasa kazanıyor. Ee, son dört günün üçünde mesela kale, e, son dört gündür üst üste üç gündür kale kazanıyor, ikili kazanıyor. Ya işte bir sürü oyunun kazanıyor. İdeal olsun, oyuncu bahisi olsun. Bunlar da olacak bugün gruplarımda. Muazzam işler yapıyoruz. Canlı da zaten çatır çatır, yani onun hakkını veriyoruz. Yine gruplarımda çok sağlam canlılar da olacak. Yine yapıştıracağım gruba, insanlar parasını ceplerine koyacaklar. İçleri rahat olsunlar. Gruplarıma nasıl katılacaksınız? Şimdi gruplarım benim ücretli. Tamam mı? Bana Telegram'dan yazarsınız. Alper Hocam merhaba, nasılsınız? Bilgi alabilir miyim derseniz ben de size yardımcı olurum. Linkler de yorum ve açıklama kısmında bu kanalda göreceksinizdir. Direkt benimle konuşuyorsunuz. Direkt benimle iletişim kuruyorsunuz. Kimse olmuyor aracı, yardımcı. Ben direkt takipçilerimle kendim muhabbet etmeyi, konuşmayı severim. Bugün verdiğim bilgilerin her birinin faydalı olduğunu düşünüyorum. Lütfen uygulayın. Sizler de zaten farkını göreceksiniz. Herkes kendine çok iyi baksın. Her birinizi seviyorum. Lütfen videoyu beğenin. Buna ihtiyacım var. Onun dışında başka bir istirhamım ya da arzum yok. Her birinizi seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Ben Alper Forza.